Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf Kayra ile balon şişirme oyunu oynayacağız. Ben balonları şişireceğim.
Baba, baba.
Evet, Yusuf Kayra uçuracak. Değil mi? Hadi başlayalım o zaman. Hadi hazır mısın? Hazır mısın?
Öldüm.
Hadi bakalım. Uçur. Bırak. Tamam, hadi bunu. Tut bakalım. Bırak. Bırak, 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 bırak. O nereye uçtu öyle be? Bunu da uçuralım mı?
Bence.
Hazır mısın?
Açıyorum.
Hadi uçur. Bırak. Bırak. Bırak hadi. Bırak ama olmaz öyle. O nereye gitti öyle be?
Bir daha.
Hadi bir daha. Hadi getir getir. Çabuk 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 çabuk. Otur yerine. Ver balonları bana. Sen oturana kadar ben şişirmeye başlayayım. Tamam, oturdun mu? Hadi bakalım. Hazır mısın? Hazır mısın? Tut bakalım. Tut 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 tut. Hadi. Bırak. Bırak. Hadi. Havaya at, havaya at. At havaya. Bırak. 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 Hadi. Tut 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 çabuk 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 çabuk. Hadi balon kaçacak. Balon kaçıyor bak. Durmuyor yerinde balon. Hadi. Bırak. Bırak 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 bırak. Bırak. Tamam. Hadi bay bay yapalım. Bay bay annesi. Bir de öpücük atalım. Oh, güle güle arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar diyoruz Kayra.